Evet arkadaşlar, bugün sizinle Vainglory oynuyoruz. Daha önce bir iki maç yapmıştım. Sizinle paylaştım. Bugün yeni bir maç yapıyoruz. Bakalım sonuçlar nasıl olacak. Bu arada daha öncekileri onu da belirtmek istiyorum. Samsung'un böyle T700 denilen bir tableti var. İnanılmaz, lanet olsun atacağım kıracağım dediğim bir tablet 5 kere servise gitti. Yenisini de vermediler. Onunla çekiyordum, takılmalar donmalar yaşıyorduk ama şu anda daha iyi bir cihazla yapacağım ben bu işi. Nasıl bir cihaz? Tabii şu anda herkeste var muhtemelen ama benim elime daha yeni geçti. iPad Air 2 onda çekeceğiz. O yüzden oynamamı iyileştirir diye düşünüyorum ama bakalım. Neyle oynayalım? Koshka ile oynayalım. Orman gidelim. En sevdiğim karakterlerden bir tanesi aslında. Çok başka karakterim de yok gerçi. Bir Ringo'm var. Koshka ile oynayacağım. Daha çok AP'ye gidiyorum ben bunda ama bakalım karşı takıma ne gelecek. Karşı takımda bizim kopyamız sayılan neredeyse. Tanklarının olmaması karşı takıma muhtemelen kaybettirecek ama yine de çok emin konuşmamak gerekiyor. Bakalım. Oyunumuz başlasın. Birlikte sonucu göreceğiz. Ben her zaman diyorum iyi olan kazansın ama ben hep kazanmak istiyorum. Hep iyi olmak istiyorum. Hepiniz de böylesinizdir eminim. Standart başlangıç işlemlerimizi alıyoruz.
The battle for the Halcyon Fold has begun.
Savaşa başladık. Şimdi şöyle orman gideceğim için ben şu alan vuran skill'i açıyorum. Ve şurada ikiliye gidiyorum aslında. Peşimden gelmese çok iyi olacak ama al işte. Al işte. Yani KS atıyor ama öyle bir hardcore dalan bir adam da değil. Şu anda ne yapmaya çalıştığını anlamak güç gerçekten. Tam bir gerizekalı. Normal şartlarda tek başıma orman dönerken kesinlikle pot kullanmam. Ve şu anda şu 4 taneyi bitirmiştim. Gerçekten. Ama şu anda sadece trolledi lane'i.
Basalım potumuzu. Şimdi şöyle ikinci item olarak her zaman aldım. Botum var. Sonra da potumu alıyorum. Bir tane daha alayım. İki tane olsun. Çünkü basacağım. Bunu yer bu adam ama.
Off we go.
Ona da mı KS? Ona da mı KS? Yazık ya. Yağız. Eziksin. Şimdi şunu da alayım da Geng'i gideceğim. Muhtemelen de alırım. Çok zorlamayacaktır. Ah.
Great idea.
Anlamsız bir skill kullanımı oldu ama. Bakalım ne alemde bunlar. Biraz daha ittirmesi lazım yani.
Okay, but let's run faster.
Hadi be. Çok iyi olmadı ama. En azından biraz rahatsız edelim arkadaşı. Bizim adam bir dalarsa.
Can't catch me. I made a gingerbread.
Aldık mı? Evet aldık. Ona da gideceğim. Ona da gideceğim. Tabii o da bana yürüyor şu anda. Şöyle. Hiç beklemediğim bir şeydi bu. Hatta nasıl olduğunu bile anlamadım. Ton atacakken. Yetenekler, şunu alalım. İki tane de pot alalım.
They hide, I see. It's how it should be.
Hiç uyum değildir aslında böyle ölmek. Çoğu zaman hiç ölmeden oyun bitirmişliğim var. O kadar iyiyim. İsmim Ezik. Oyunculuğum iyidir.
Trolle uğraşmak istemiyorum. Altın madenini alsın. Neticede tank biraz güçlensin. Şuradan yardım edelim.
All right, let's go.
Your team captured one of two minion mines. Allied minions are now stronger.
Orman toplamaktan başka bir şey yapmıyor bizim Yağız T Ezi. Geçmiş olsun.
Enemy hero killed.
Yedi onu. Helal olsun. Çok da altın toplayamadık. Ufak basalım.
Great idea.
Şunun ormanını alalım. Bizim eleman geliyor yine KSC.
Your team captured the second minion mine. Allied minions are now at maximum strength.
Şunu da alalım.
They'll never, ever, ever see me
Genge gidiyorum.
Enemy team stole a minion mine.
Bakalım.
Your minions are now weaker.
Başarılı olacak mıyız? Bence oluruz. O olamadık.
Enemy hero killed.
Ultimiz açıldı. Bunu ulti atacağım. Evet. Şöyle ton atalım. Adamımızı da aldık neticede. Görevimizi yerine getirdik. Şimdi. İlk item standart itemim.
This is going to be so good.
Shattered Glass diyor. Sürekli onu alırım çünkü iyi bir kristal gücü oluyor.
Gold mine is almost full.
Daha sonra botumun level'ını arttırıyorum. İkinci iş olarak. Ki bu karakterde hızlı koşmak gerçekten önemli. Hızlı koşmamız gerekiyor.
Adamı yakalamanız için.
Enemy hero killed.
Çünkü hani bir range karakter değilsiniz.
Allied hero killed.
Adamın peşinden de çok fazla gidemiyorsunuz. Bu yüzden hızlandırmak önemli. İkinci item olarak dediğim gibi hızlandıracağız. Biraz ormanda kasalım. Çünkü lane şu anda rahat gördüğüm kadarıyla ya da görmediğim kadarıyla.
Ooh, shiny.
Çıkalım bakalım. Neyle karşılaşacağız?
Allied hero killed.
Koşalım bari vurayım bir kere daha.
Enemy hero killed.
Lan. Öldüremedik değil mi? Biraz şey bastık. Ya şimdi o da değil de. Kaç? 1300. İtemimizi almaya gidelim. Alanımızı açalım. Evet. İlk itemimizi aldık. Şöyle skor tablosuna bakalım. Ne yapmışlar, ne almışlar. Yani Ringo hızlı koşmayı almış. Ringo'yu yakalamak gerçekten zor oluyor. Hızlı koşuyor. Gidelim. Herhalde lane'e geliyorlar. Şu anda push. Push yapıyorlar hatta. Geçmiş olsun.
Enemy hero killed.
Onu öldürdük. Hatta kuleye gitti neredeyse. Oyunun ortasında
Enemy hero killed. Ally is impressive.
ultimizi. Aslında şöyle ultiyi sadece stun için de kullanabilirsiniz. Ben güçlendirdim şu anda ama sadece adamı durdurmak, stun atmak için kullanırsanız diğer skill'lerinizi güçlendirmeniz daha mantıklı olabilir.
Great idea.
Your team captured the second minion mine.
Ah,
Allied minions are now at maximum strength.
aldı yine. Son değil.
Allied hero killed.
Burada oyunun farkını gerçekten hissediyorum.
Ally shut down.
Samsung'la iPad'le oynamak arasında bariz bir fark var.
Allied turret destroyed.
Kuleyi kaybettik herhalde.
Hero offline.
Hadi be. Fena öldük.
Enemy hero killed.
Zaten canımız az. Şimdi şu botumuzu alalım, biraz daha hızlanalım. Bir de pot alalım.
Enemy hero killed.
Şu anda bedava ölüyorum çünkü. Kulemiz gitti. Aslında bizim de eksiğimiz bir AD karakter olmaması. Çünkü hani kuleyi almak gerçekten zor olacak. AP gidiyorum ama bundan sonra biraz daha hız, vuruş hızı veren bir silah almayı düşünüyorum şu anda.
I'm made of gingerbread.
İhtiyaç olacak herhalde kuleyi alırken. <clears throat> Güzel gold aldık ya. Bayağıdan beri kesilmiyor herhalde. Hadi ya. Of.
Enemy turret destroyed.
Kule gitti. Yardıma gitmeyi düşünmüyorum. Belki şimdi.
Enemy hero killed.
Ha, KS'ye gel zaten.
Enemy hero killed. Ally is impressive. Ace.
Bu oyunu alacağız muhtemelen. Zaten dediğim gibi tankları yoktu. O yüzden almamız biraz daha kolaydı.
Enemy turret destroyed.
Say hi, I'm me. It's how it should be.
Siz alın o zaman onu da. Bunu da şöyle silah alayım. Ne alabilirim? Şu silahı alabilirim aslında. Şunu da alayım.
Immense gold payout collected.
Güzeldi. 1050.
Oh, manam bitti. Çok yazık.
Enemy hero killed. You have been killed.
Gerçekten yazık oldu bana. Oh. Çok iyi bir oyunculuk çıkardığımı söyleyemem ama yine de kötü değilim.
Enemy hero killed.
Çok şükür.
Enemy hero killed. Ally is unbeatable. Ace.
Aslında normalde bu karakterle ilk önce aldığım item her zaman standarttır ama ikinci itemim hiçbir zaman
Yeah.
bu silah değildir.
Enemy hero killed.
Daha çok işte mana ve biraz daha AP veren bir silah tercih ediyorum.
Ally is impressive.
There's play to be done. Let's play.
Enemy turret destroyed.
Bizimkiler kuleleri alıyor. Bravo. Oyun bitecek galiba şu anda.
Okay, but let's run faster.
Şimdi maksimum enerji, enerji yenilemesi, kristal gücü, şu silahı alabilirim. Ne alacağız? Eve of Harvest alacağım. Butumu bastım. Gidiyorum. Mana derdim de olmayacak şu anda.
Enemy hero killed.
Wow. Ne zaman öldü hiç fark etmedim. O derece yani. Aslında Kraken'i serbest bırakmayı pek tercih etmiyorum genelde. Kraken'siz de lane bitiyor. Hatta Kraken öldüğü takdirde adamlara ciddi bir para gidiyor.
Your team has unleashed the Kraken.
Çoğu zaman adamların güçlenmesine bile sebep olmuştur Kraken'i öldürmek.
Enemy hero killed. Enemy hero killed. You've been killed.
Galiba ben öldüm. Ölmek de güzel. Oyun biter zaten.
Enemy hero killed.
Ah, muhtemelen oyun bitti arkadaşlar.
Ally is unbeatable.
Yani tank olmadan oyuna girmek çoğu zaman zaten oyunu kazandırmadığı için sonuç az çok belliydi.
Enemy turret destroyed.
Çok iyi bir skor elde edemedim.
Turret destroyed.
Hani 5, 4, 8 gibi. Daha iyi olabilirdim. Ama tabii oyunda yani
Enemy hero killed.
tankla oynamanın vermiş olduğu rahatlıktan dolayı bu kadar relax oynadım. Oyunu gördünüz. Vainglory zaten. Yani MOBA'da en çok tercih ettiğim oyunlardan bir tanesi. Güzel bir oyun. Görüşmek üzere.